Hafız Muhammed Yahya Yıldızhan geliyor. <laughs> Muhammed Yahya Yıldızhan hoş geldin. Hoş bulduk hocam. Nasılsın? İyi hocam anam nasılsın? Nasılsınız? Ben de iyiyim tanıyalım sizi buyurun. Adım Muhammed Yahya Yıldızhan. 2005 doğumluyum. Hafızlığım Abdüselam Kur'an kursunu yaptım. Mahmut Ekşi Hoca'da daha sordun. Maşallah maşallah. Çok iyi görünüyorsun yani hiç heyecan yok gibi her zaman buradaymışsın gibi. Harikasın. Var Şahane. <laughs> Buyurun alalım sizi. <laughs> Muhammed Yahya Yıldız Han Ahzab Suresi 38 ila 48. ayetlerini tilavet edecekler ve şimdi söz Kur'an'ın. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له الله الله ما شاء الله. سنة. الله في الذين خلوا من قبل الله الله وكان أمر الله قدراً ولا يخشون أحدا إلا الله سبحان الله, الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد ma الله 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 وكان الله بكل شيء عليما يا بكرة وأصيلا الله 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 هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم وَالَّذِي يُصَلِّي عَنَيْكُمْ وَمَنَايِكَتُهُ لِيُخْرِجَكُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ الله الله، الله الله، ما شاء الله وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد Maşallah. far Allah Allah çok iyi Çok iyi çok iyi maşallah süper. O Kafâ bil zayi vakila, Muhammed kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. Sizlerden kendisi için puan istirham ediyoruz bu efendim. Teşekkür ediyoruz. Osman Egin Hocam neler oluyor? Ee, üstadım neler oluyor gerçekten? Ben de tam böyle kendime gelmeye çalışıyorum. Muhammed Yahya nefis bir tilavet. Enfes bir tilavet. Bir şeyin altını çizmek isterim o da şu. Zaman zaman Halil Hocam mesela bu taklidi okuyuşlarından hoşlanmadığını net ifade eder ki ben de katılırım kendisine. Ama e, Muhammed Yahya'nın altyapısı çok iyi. Müthiş. Yani e, üniversite sınavlarında mı TYT diyorlar. Temel yeterlilik temel yeterliklerini tamamen tamamlamış, hıfsını ikmal etmiş. Ondan sonra harflerle alakalı harflerle tevkalade barışık. Bunu ne ara yapmış? 15 yaşında. Bütün harflerle <laughs> şimdi bak onu Bırak anlatayım deşem, ben. Değil mi? Ee, Mustafa hocam onu anlatayım ben size. Hocam 10 10 15 sene önce falan e, Bursa'da hafızlık imtihanı yapıyorum bölge bölge. Ee, bir grupla geldi. Bir delikanlı girdi içeriye. Kılık kıyafeti, üstü başı çok düzgün hocam. Ondan sonra böyle saçına falan baktım. Harika. Ee, hoş geldin dedim. Müthiş bir medeni cesaret. Allah Allah. Neyse. Bitti. Arkadan bir öğrenci daha geldi. Aynı. Bir tane daha geldi. Aynı böyle. Kıyafetleri çok güzel. Kendileri böyle özgüvenleri harika süper. Medeni cesaretleri. İçeriye giriyorlar. Selam veriyorlar. Sonra en sonunda ben bir tanesine sordum. Kim kimsiniz dedim. Nereden geliyorsunuz siz? Hocam dediler biz e, Mahmut Ekşi'nin talebeleriyiz. Ha, hoca nerede dedim. Hoca dışarıda. O dönemde ho şeyleri hocaları içeri almıyoruz. Dedim ya hocayı bir çağırabilir miyiz? Hoca çağırdı. Hoca böyle kısa boylu bir hocamızdır böyle. Çok efendi, çok mütevazi, çok alçak gönüllü. Müthiş bir adam. Hocam içeriye girer girmez e, ben bir şey söyleyeceğimi falan zannetti o benim. Yani bir se serzenişte bulunacağımı zannetti. Fırsatı kaçırmadım hocam, rahat diye yapıştım eline hocanın, elini öptüm hocam. Böyle yapıştım ona, elini öptüm. Şimdi bak aynı aynı şey, aynı şey hocam bak 15 yaşında Muhammed Yahya'yı da, da var. Kendinden emin, ne yaptığını biliyor, nerede olduğunu biliyor ve ne işle meşgul olduğunu biliyor hocam. Onun için Kur'an Kur öğrencisi olmak sadece Kur'an tilaveti yapmak değildir bir kimlik sahibi olmaktır. Bir karakter sahibi olmaktır. Bir karakter inşa etmektir. Bu Muhammed Yahya'da hocadan mülhem, hocanın o tedrisi aynı zamanda kişiliğine, karakterine, ahlakına, edebine, irfanına her şeyine yansımış. Teşekkür, Teşekkür. ediyorum değerli dostum benim. <laughs> Doktor Mehmet Ali Sarı hocam. Muhammed Yahya evladım tebrik ederim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sesin çok güzel. Hafız olursun da sesin olmaz yani. Ses bir nimettir. Allah herkese aynı ölçüde, aynı değerde vermez. Başka güzellikler verir. Sesini kullanırken de öyle yüzünde bir değişiklik, evet. bir evet. E, bozulma vesaire e, ekranlara mugayir bir durum görmedim. Çok güzel kullandın evet. sesini. Nefesini de aynı. Nefesi de aynı ve sesinin de her nahiyesini bize gösterdin. Çok güzel. Ee, kaç sene de hafız oldun? 15 aydır. 15 ayda. Öf. Yani bir sene üç ay. Evet. Tebrik ederim gözlerinden öpüyorum. Ben de elinizden öpüyorum. Allah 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 Allah. Ya bak. Ben de elinizden öperim. <laughs> <Ya canlı>. Ali <laughs> hocam. Mustafa <laughs> Cihat olsun. teşekkür ederim. Ee, ben de muhterem Mahmut Ekşi hocamızı buradan saygıyla selamlayarak başlamak istiyorum ee, sevgili Yahya yavrumuza şimdi başladı evladım diyorum yani seni şimdi duyanlar e, sana meftun bir efendim senden büyük bir beklenti içinde yapacağım bütün hareketleri artık takip edecekler. Yani seni tanıyanlar senin sesinden kendilerine böyle duygu dünyalarına bir istikamet bulacaklar. Demek ki bu ses nimeti bir varlık olarak yani bir biyolojik varlık olarak bu kadar esneyebiliyor. Bu kadar ...sağı, ee, sağ solu önü arkası e, genişliği yüksekliği vesaire bu kadar esnek olabiliyor. Güzel bir yere e, bir yola kıvama getirdiğin zaman böyle heyecan verici, böyle lezzetli, böyle e, tüyleri ürperten hele makamatı da vukuf fiyat itibarıyla tam anlamıyla değil mi? Senin gibi az evvel icra edecek olursak Tamam. Ben sana inanmak istiyorum. Ne için? Henüz çok yolun başı erken, başındasın. Bu muazzam cevheri bu taklit üzerinden giderek tahkike... ...yani kendine getireceksin. Ve seni gönlünden öpüyorum. Ben de İçeri, bir, bir, bir. Hocam ben de zaten Aslı böyle tüm Kari'leri dinleyerek okuyucuları... Hani kendime has bir tavır çıkartmak istiyormuşum. Aferin ben de bunu teklif ediyorum. Ya. Yani sen tanındığı için yarından itibaren göreceksin bak neler olacak sabahtan itibaren. Dolayısıyla bu bir sorumluluk. Bu sorumluluğu taşıyabilmek için sürekli gayret etmek lazım. Tamam mı? Ve sürekli her gün yeni bir imkandır, yeni bir fırsattır. Bunu e, mutlaka böyle algılayıp böyle değerlendirmek lazım. Mutlaka bir şeyler katarak gideceksin. Sen artık e, ne olacak? Tarih ne yazacak? Muhammed Yahya Yıldızhan yazacak. Yazmalı, tamam mı yavrum? Eyvallah. Allah Efendim şimdi Muhammed Yahya Yıldızhan için puan vaktidir. Alalım seni puan noktasına Muhammed'im. Ve ilk sözü de Osman Egil Hocam size bırakmak istiyoruz. Değerli yavrum e, Muhammed Yahya Yıldızhan ben tekrar tilavetin için sana çok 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 teşekkür ediyorum. Seni yetiştiren değerli hocalarına hürmetlerimi buradan arz ederek sana tabii ki 100 puan veriyorum. 100 tam puan. Doktor Mehmet Ali Sarı hocam. Ve ben de 100 puan veriyorum. 100 tam puan. Ali hocam. Ee, sana yıldızlarla dolu bir buket içinde 100. 100 tam puan. Muhammed Yahya Yıldızhan hocalarımdan toplamda 300 tam puan almış oldu. Bir kez daha alkışlıyoruz ve oluyoruz söyleyeceğim. Tebrik ederiz. Yavrusunu kaybetmiş bir karacanın çıkardığı sese benzer diyor. Evet. Nefis. Yani... Evet. Nefis. <laughs> e, çok güzel yetişmişsiniz. Maşallah. Böyle çağlayan bir sesiniz var. Çok bol bir sesiniz var. Maşallah. Evet. evet. Zatışı...